16 basamaklı akıllı merdiven aydınlatması bu videomuzda Serkan Bey için gelsin. Evet, hangi sensör hareket görmüşse o sensörden sırayla yanar. Evet, videomuz orijinal ayarları bu. Şu ışık modülü, şu da BLUETOOTH modülü. Bunu hazır kutuya yerleştireceğiz. Sensörleri uzatacaksınız. LED'lerin artıları buraya bağlı. Eksileri direkt LED trafosuna bağlı. LED'lerin eksileri de buraya bağlı. Evet, gördüğünüz gibi yumuşak bir şekilde yandı. Yumuşak bir şekilde sönecek. Evet, sönsün. Gördüğünüz gibi söndü. İki taraftan hareket algıladığınızda gördüğünüz gibi bu hareketi yapar. Hem alttan hem üstten yanar yumuşak bir şekilde. Şimdi ortadan yukarı doğru, ortadan aşağı doğru sönecek. Şu an bekleme süresinde, yanık kalma süresini doldurdu. Gördüğünüz gibi sönüyor. Şimdi diğer sensörden hareket verdim. Gördüğünüz gibi buradan yandı. Evet, şimdi tekrar nereden yanmışsa oradan sönecek. Şimdi ışık modülünün ayarını anlatacağım. Burada ışık modülünün tek ışığı yanıyorsa gece modunda, çift ışığı yanıyorsa gündüz modunda. Şimdi çift ışığı yakacağım. Gördüğünüz gibi çift ışık yandı, tek ışık yandı. Gündüz moduna geçirttim bunu. Yani çift ışık yandı ışık modülünde. Işık modülünde çift ışık yanarsa gündüz sistem çalışmaz. 16 basamak olduğu için 1 ve son basamak, 1 ve 16. basamak bir kez flash yakar. 16 saniye kadar pasif kalır. Ondan sonra tekrar sistem uzun bir flash yakarak devreye girer. 1 ve son basamak. Eğer sensörlerin ayarı bozuksa, mesela sensörün ayarını bozalım. Evet, sensörün ayarını bozdum bu sensörün. İki sensörün ayarını da bozayım. Elektriği kapattım. Sistem sensörleri ilk başlangıçta kontrol eder. Şimdi elektriği verdim. Sistem bir selamlama yapacak. Ondan sonra sistem devreye girdi. Gördüğünüz gibi sensörün ayarı bozuksa iki sensörün ayarı da bozuk. Hemen ayarını düzelttim bir tanesinin. Evet. Şu sensörün ayarı kaldı. Bu sensörün ayarını da düzelttim. Evet, şimdi şeyini çekiyorum, kapatıyorum. Biraz bekliyorum. Arızayı siliyor hafızasından. Şimdi tekrar açıyorum. Sistem normal çalışır. Sensörler ters de bağlasanız arıza verir. Çift de bağlı, düz de bağlasanız, yanlış da ayar yapsanız arıza uyarısı verir. Şimdi gündüz modundaydı. Gündüz modunu kapattım. Gece moduna geçirdim. Gece modunda olduğu vakit sistem gündüz modu iptal olacak birazdan. Evet, oldu. Şimdi sistem hareket etti. 16 basamaklı akıllı merdiven aydınlatması versiyon 8.30. Sensör kalibre eder. Otomatik sensörlerimizi kalibre eder. Sensör ayarlarını kontrol eder. Eğer aktif kalma zamanı gereğinden fazla uzunsa, açıksa uyarı verir ilk elektriği verdiğinizde. Bir de sensör hattında yanlış bağlama varsa uyarı verir. İyi günler dileriz.